Çünkü bazı kanser rahatsızlıkları yaşandığı esnada dişle ilgili ister istemez insanız, yani problemler yaşayabiliyoruz. Sizin dediğiniz gibi o zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bununla ilgili terapi görüyorsunuz ama terapi esnasında işte dişiniz kanal tedavisine ihtiyaç duyabilir. Efendime söyleyeyim, ne bileyim, diş eti problemi yaşayabilirsiniz. Sonuçta bunlar da bir bakıma yine bağışıklık sistemiyle alakalı olduğu için değil mi? Yani antibiyotik kullanmanız söz konusu olabilir.
Diş çekemiyoruz.
Hı hı.
Kanamalı işlem yapamıyoruz. İyileşme bozukluğu olacağı için.
Peki illa çekilmesi gereken durumda ne olacak peki hocam?
İşte zaten doktorlar bu konuda çok bilinçliler. Eğer radyoterapi alınacaksa, baş boyun varsa radyoterapisi zaten diş hekimine direkt gönderiyorlar.
Hı hı.
Biz direkt muhatabız hastalarla.
Hı hı.
Hani böyle bir şeyin gözden kaçma ihtimali yok.
Hı hı.
Yok. Yani acil durumlarda, yani çok acil durum başıma denk gelmedi ve bu acil duruma izin vermiyoruz biz zaten.
Allah korusun.
Dediğim gibi riskli tedavi yapmıyoruz. Yani mesela dişte riskli bir tedavi var. Yani kanal tedavisi mi yapacağız, dolgu yapacağız emin değiliz. Çünkü bazen öyle bir durumlar oluyor ki diş o kadar kötü durumda geliyor ki o konuda riske girmiyoruz. Dişi alma yönüne gidiyoruz ve böylelikle hastaya o alacağı, doz alacağı zaman içerisinde çok fazla diş ağrısı veya dişle ilgili bir problem yaşamaması için önlemimizi baştan alıyoruz.